Herkese merhaba. Bugün sizlere Y K S'ye hazırlanırken ilk aylarda hızlı net artışı sağlamanın yollarını anlatacağım. Bu konu sadece netlerinizi arttırmak için değil, psikolojik olarak da bence çok önemli. Çünkü netlerinizin hızlı artması kendinize olan güveninizi yükseltir. Çalışmalarınızın karşılığını aldığınızı hissedersiniz. Ayrıca T Y T'yi belli bir seviyeye getirirseniz A Y T'ye başlamanız çok daha rahat olur. Benim de deneyimim bunu gösteriyor. İlk aylarda doğru adımlar atmak motivasyon ve netler açısından inanılmaz fark yaratıyor. Önce size kısaca netlerim sene içinde nasıldı onu anlatayım. Ben Y K S sürecime Eylül'de sıfırdan başladım. Çözdüğüm ilk T Y T denemesinde seksen net yapmıştım. Bu netlerin büyük bir bölümü L G S'den temelim olduğu için Türkçeden, matematikte problemlerden ve sosyalde okuduğunu anlama sorularından geliyordu. Daha sonrasında hızlı bir tempo ile T Y T çalışmaya başladım ve bir buçuk ay sonunda doksan doksan bir netlere ulaşıp sabitlemiştim. Çok uzun bir süre net artışı yaşamadım ama moralimi bozmadan çalışmaya devam ettim. İyi ki de öyle yapmışım çünkü netlerim bir anda sıçradı ve Kasım ayının sonunda doksan beş net civarını gördüm. Ocak ayında ise netlerimi yüz üzerinde sabitlemiştim ve yüz beş neti zorluyor civarındaydım. Şubat'taki M S Ü sınavında da yüz dört buçuk net yaptım. Sonrasında çok uzun bir süre yavaş yavaş netlerim arttı ama oldukça dalgalanan bir sonuçlarım vardı. Yani bir sınavımın yüz beş net, diğerinin doksan geldiğini hatırlıyorum. Önemli olan moral bozmadan devam etmek. Son bir ayda ise yüz on yüz on beş arasını görmeye başladım bu sayede. Fakat bu seviyede sabitleyemedim. iki bin yirmi beş T Y T'de de yüz sekiz yetmiş beş yaparak oldukça tatmin edici bir sonuçta kapattım seneyi. Bu şekilde düzenli ve istikrarlı bir net artışını sağlamak için kullandığım yönteme isterseniz gelin beraber bakalım. İlk adım seviye tespiti. İlk olarak bir seviye tespiti yapmanız gerekiyor. Orta seviye ve Ö S Y M tarzında bir T Y T denemesi çözün. Bu deneme eksiklerinizi görmenizi sağlayacak ve hangi konulara ağırlık vermeniz gerektiğini gösterecek. Ben bunu yaptığımda özellikle fen derslerinde sıfıra yakın olduğumu ve Türkçe matematikte ise hızlanmam gerektiğini net olarak görmüştüm. Bu sayede çalışmaya nereden başlayacağımı biliyordum. İkinci adımımız eksik dersleri belirlemek olacak tabii ki. Denemeyi bitirdikten sonra en eksik olduğunuz dersleri tespit edin. Sosyal dersler genellikle biraz yorumla çözülebilir. Hani mantık ve dikkatle net artışı sağlayabilirsiniz. Ancak fen derslerinde eksiğiniz varsa ciddi net kayıpları yaşarsınız. Ben fende konuları bilmediğim için üç dört netle başladım mesela. Ama hızlıca kimya kampını bitirdiğimde çok ani bir şekilde on net üzerine çıktım. Tabii bunda girdiğim denemelerde soru tiplerini öğrenmemin de etkisi çok büyük oldu. Bu nedenle hangi derslerden başlamak gerektiğini bilmek bence çok önemli. Üçüncü adımımız hocaları ve kamp programlarını belirlemek. Fen ve sosyal dersler için kesinlikle takip edeceğiniz hocaları önceden seçin ve bir kampa sadık kalın. Böylece konuların ne zaman biteceğini bilirsiniz ve planlı ilerlersiniz. Ben her ders için ilk etapta tek bir video serisiyle ilerledim. Bu sayede hangi konulara ne kadar süre ayıracağımı biliyordum ve günü daha verimli kullanabiliyordum. Dördüncü adım ders sıralaması ve çift ders tekniği. Herkesin güçlü ve zayıf yönleri farklıdır ama dersleri hangi sırayla eriteceğiniz hakkında bir fikir olması açısından kendi düzenimi paylaşayım. Sıralamam benim şöyleydi. Önce eş zamanlı olarak kimya ve coğrafyayı bitirdim. Ardından fizik ve dil bilgisini, sonra da tarih ve biyolojiyi. Aynı anda bir sosyal bir fen ders çalışmak mümkün ve bence çok zaman kazandırıyor. Konular ilerledikçe tek dersten değil iki dersten aynı anda netlerinizi arttırmış oluyorsunuz. Eğer sizi zorlamıyorsa tabii hocaların kamp videolarını onların temposundan daha hızlı bitirebilirsiniz. Ama tabii dikkat edin, çok yüklenip öğrenmeyi baltalamayın. Ben bazen günde iki video üst üste bitiriyordum. Bu bana hız kazandırıyordu ama fazlası kesinlikle yorgunluk yaratıyordu. Beşinci ve son adım ise rutin paragraf ve problem çözmek. Net kaybının diğer büyük sebebi T Y T'yi yetiştirememek oluyor genelde. Bunu çözmenin yolu da rutin paragraf ve problem çözmekten geçiyor. Benim tavsiyem her oturuşta en az otuz paragraf veya otuz problemi odağınız bozulmadan çözmeye çalışmanız. Bu soru sayılarını ve süreleri her gün takip edin. Kendinizi hata yapmadan daha hızlı okumaya zorlayın. Sürelerinizden kıstığınızı görmek inanılmaz motive edici oluyor ve denemelerde de sizi rahatlattığını hissediyorsunuz. Tabii ki düzenli olarak geometri çözmeyi de unutmayın rutininizde. Bu rutini sadece bir ay uygulamanız bile performansınızı ciddi ölçüde arttıracak. Önemli olan sürece güvenmek, acele etmeyin. İşte bu yöntemler benim T Y T'de hızlı bir net artışı sağlamamı mümkün kıldı. Ama tabii ki önemli olan hız değil, istikrarlı ve planlı bir şekilde ilerlemek. Siz de kendi rutininizi oluşturun, sabırlı olun ve sürece güvenin. Bu yolculuk kolay değil ama doğru adımlarla kararlı bir şekilde çalışırsanız netlerinizin nasıl yükseldiğini göreceksiniz. Daha fazla yararlı Y K S taktikleri için YouTube ve Instagram'da beni takipte olun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Motive değil, disiplinli kalın. Görüşmek üzere.